Evet arkadaşlar, saygılar, sevgiler. Bugün de Erdek Turanköy'deyim. Hem tatil hem balık. Uğraşıyoruz işte. Mendireğin içinde atıyorum, dışarı atmak imkansız. Çılgın fırtına var. Burada da eğlendiriyor. Çektim balıkları da zaten. Videoyu birleştiririz. Bakalım hayırlısı olsun. Yemler bitene kadar buradayız. Oltası. İskeleden marina içine diyeyim. Marina da değil ya, hani mendireğin içine atıyorum. Aşırı derecede rüzgar var zaten. Eğlendirecek şekilde bir şeyler oluyor işte, öyle kıpırtılar. İki tane kaya balığı. Bir tane de mercan aldım. Tabii hepsini salacağım bundan. Şu anda mercan da limit altı ama çok güzel ya maşallah. Renge bak şunun. Gözüküyordur umarım. Evet. İkisini de salacağız tabii. Devam bakalım. Yemlerimiz bitene kadar buradayız. Daha neler olacak göreceğiz. Hadi maşallah diyelim. Şöyle bir kez daha gösterelim. Çılgın rüzgar var. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ne olur ne olmaz suyunu tazeliyorum, şey yapıyorum ama bu mercanlar tabi suya iade. Yani iki tane zaten ve çok güzeller maşallah. Limit altı tabii ki. Ne yapıyoruz? Bu bir. Hadi bakalım. Hop. Öbürünü de salalım. Gel bakalım buraya. Bu biraz daha büyük ondan ama almayacağım bunları tabii. Bunlar küçük bak. Bunları salıyoruz arkadaşlar. Renge bak maşallah. Güzelliğe bak. Hadi bakalım. Beni eğlendirdiğiniz için size teşekkür ederim. Güle güle.